Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone olduktan sonra yandaki yandan sonra yandaki bildirim açalım. Videodan haberdar olalım. Videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım, videonun altına ve yorum yapalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım arkadaşlar. Bunun sırada kanal tanıtım birincini çekeceğim arkadaşlar. Bugün kanal tanıtım tanıtacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, King of Beast diye bir kanal arkadaşlar. Bu kanala gidip abone olun arkadaşlar. Çekiliş yaparız, çekiliş olacak arkadaşlar. Çekiliş G T A Online, G T A oyun beşi, G T A Online oyun oyn-, oyn-, oynayabileceğiniz arkadaşlar. E, video izleyip altına gidip çekilişin altına gidip çekilişe <clears throat> katılıyorum diye yazacağınız arkadaşlar. E, kim çıkarsa şansına, kim çıkarsa o oyunu kazanacak arkadaşlar. Kod olmadan kazanacak, oynayabileceğiniz arkadaşlar, bilgisayarı yükleyip oynayabileceğiniz arkadaşlar. Arkadaşlar oynayabileceğiniz bu kanala abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olun arkadaşlar, bildirimleri açın. Videoda haberdar olmasını istiyorsanız aboneden abone olup ve beğenin arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanal böyle arkadaşlar. Böyle videolar çekiyor arkadaşlar. Çekilişi katılmayı unut <clears throat> unutmayınız arkadaşlar. Bu kanala abone olunuz arkadaşlar. Abone olduktan sonra çekilişe katılıyor, katılıyorum diye yazınız arkadaşlar. Katıldıktan sonra e, çekiliş kazanma şansınız olacaktır arkadaşlar. Evet, kanal tanıtımı bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Afyon'dan arasmarladık. Eyvallah.